Efendim programın ikinci bölümünde ise diyetisyen Sayın Derya Zümbülcan konuğumuz olacak. Bugün ketonojik diyeti konuşacağız kendisiyle. <laughs> Eğer hazırsanız AİLECE başladı bile.
Seviyor, özlüyor, değer veriyor, bazen üzüyor, bazen de içinden çıkılması zor zamanlar yaratıyoruz. Gerçek sevgi var ya serde, sımsıkı bir sarılmayla hemen geçiyor tüm kırgınlıklar. Tam olup tamamlanarak devam ediyoruz yine kaldığımız yerden. Çünkü biz bir aileyiz.
Efendim AİLECE yeniden hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Programımızın ilk bölümünde her cuma olduğu gibi konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan hocamız ki kendisi şu anda telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar Emre Bey. İyi çalışmalar diliyorum.
Nasılsınız? Sağ olun hocam, iyi misiniz?
Çok şükür, çok şükür, sağ olun. Çok şükür, Allah'a şükür.
Allah iyilik versin hocam.
Çok sizler de iyisiniz inşallah.
Biz deyiz hocam. Çok teşekkürler, sağ olun.
Evet. Evet.
Yoğun bir dönem hocam sizin için. Şu anda tercih dönemi devam ediyor.
Evet. Evet.
Geçen hafta bunu konuştuğunuzu biliyorum.
Evet.
Gençler de heyecanlı, istekleri, arzuları, beklentileri de tabii ki büyük. Yoğun bir dönemden geçiyorsunuz diye tahmin ediyorum.
Tabii tabii, tercih dönemi başladı. Bir de Covid pandemi bittikten sonra geçen sene yüz yüze tercihler başlamıştı ama şimdi bu sene 2-3 misli daha kalabalık şeyler, başvurular.
Hmm. Evet.
<clears throat> Bir de yani öğrenci bu sene baraj kalktığı için öğrenci şeyde 3 milyon üzerinde sınava girme var.
Evet. Evet, doğru.
Yani normalde 2 milyon küsürdü. Şimdi 3 küsür ve çoğu da 40 yaşın üzerinde kişiler sınava girenler.
Hmm. Evet.
Tercihler de tabii çok önemli. İnsanın hayatındaki iki önemli tercih var. Biri eş seçimi, biri meslek seçimi.
Doğru.
Bu meslek seçiminde de bir tercih hatası yüzünden bir sene kaybetme ihtimalleri var.
Doğru, doğru.
Yani tercih hatasından bir sene, meslek hatasından 4 sene kaybeder.
Hmm.
Öyle bir şey. Onun için tabii bu dönemde danışman desteği alması lazım.
Kesinlikle. Kendisi. Ben şu anda görüyorum üniversitelere zaten öğrenciler gidiyorlar.
Tabii.
Orada fikir alışverişi yapıyorlar. Gençler de bayağı bilinçli hocam.
Tabii çok yani bilinçli gençlerimiz gerçekten dinamik, bilinçli, ne istediklerini çoğu biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
En azından mesela biz hep söylediğimiz yani ne istiyorsa önce kendini tanı.
Doğru.
Gerçekten istiyor musun? Başkası için mi istiyorsun? Yani kendini tanıp istemeyi, ne istediğini bilirse nereye gideceğini de bilir. Bu hayatta tercihler şöyledir, bir harita gibi.
Hı hı.
Haritayı öne açtığın zaman nerede olduğunu bilmezsen nereye gideceğini bilmenin hiç anlamı yok.
Hı.
Yanlış yerde durursun, bulamazsın yolu. Onun için önce nerede olduğunu bilmek.
Doğru, doğru.
Yani önce birinci şart kendini tanımak, ikinci şart hedefini belirlemek, üçüncü şart da yol haritasını çizmek.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Bunları yani tabii yani onun işte güçlü zayıf yönlerini bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Burada birinci derece yakınlarının görüşünü muhakkak alsın.
Hı.
Onun yani görüşünü almadan olmaz ama aldıktan sonra son kararı kendi versin.
Hı. Hı.
Eğer karar veremiyorsa iç sesini dinlesin.
Evet.
İç ses karar veremiyorsa ama en güzel karar verici, yol gösterici burada akıl.
Evet.
Akıldan kar zarar analizi yapar, tartar.
Hı hı.
%51 neresi ağır basıyorsa ona rağmen karar veremiyorsa, acabaları çoksa duyguları kalbine baksın.
Hı hı.
Kalbinin tarafı ağırlık veriyor, iç sesi. Ona göre karar versin diye bunları geçen hafta biraz özetlemeye çalışmıştım.
Evet, özetle, evet hocam. Tüm gençlere, ailelerine kolaylıklar dileyelim.
Evet.
Hocam bu hafta biraz da bağımlılıktan konuşacağız.
Evet, evet.
Bu bağımlılık dediğimizde ne anlayacağız? İsterseniz bunu konuşalım. Şimdi her türlü bağımlılıktan bahsediyoruz ama hangi aşamadan sonra bağımlılık oluşuyor?
Tabii.
Bağımlılıktan kastımız ne tam olarak?
Tabii bağımlılık dendiği zaman bu İngilizce'de addiction kelimesi onun karşılığı.
Hı hı.
Addiction'ın aslında Türkçedeki tam karşılığı bağımlılık değil, tutsaklık, esir olmak.
Hı. Hı hı.
Yani maddenin esir oluyorsunuz artık. Siz kendi özgür iradenizi değil, madde sizin hayatınızda birinci plana geçiyor.
Hı hı.
Ön plana. Madde sizi yönetiyor. Yani bu durumda bağımlı olduğunuz demek, tutsak olduğunuz demek.
Hı hı.
Bunun ikinci aşaması bu tutsaklık en şiddetli olan. Ondan sonra dependence vardır. Bağlanma, bağlılık madde var. Biraz daha zayıf bağımlılıktır o. Yani fizyolojik bağımlılık, psikolojik bağımlılık tarzındaki bağımlılık olarak geçiyor. Ama genellikle tabii bağımlılık bir şey, düzelebilen bir beyin hastalığı. Bak, evet, tam iyileşmiyor ama düzeliyor.
Hı. Hı.
Düzeliyor. Kişi hastalığı geçirdikten sonra eğer yaşam şartlarına uygun hale getirirse hiçbir daha nüksetmeyebilir. Ama her zaman nüks potansiyeli olan <clears throat> bir hastalık <clears throat> ama düzelebiliyor. Yani atak düzeliyor. Kişi bağımlılıktan kurtuluyor. Yani bir sene bağımlılıktan kurtuluyor kişi mesela.
Hı hı.
Bir şeye üzülüyor. Yani gidiyor mesela annesi babası ayrı oldu diyelim. Üzüldü. Babasını şey gördü. Babası da onda <clears throat> böyle suçluluk duygusu uyandırıcı. Onda böyle Yargılayıcı konuştuğu zaman diyor ki işte ben ne zamandır senden uzak, annem baban ayrı, ben yalnızım, kimse bana yardım etmiyor diye duygu sömürüsü yapıyor babası. Nasıl bir vaka söylüyorum.
Hı hı.
Ondan sonra çocuk ona üzülüyor. O gece babasının yanında kalıyor. Yolda giderken babası aklına geliyor. Unuttuğu, tamamen bıraktığı maddeyi tekrar orada alıveriyor.
Hı.
Alkol alıyor, hadi başlıyor.
Başlıyor.
Neden? Stres altında beynimiz serotonin maddesi üretiyor aşırı derece. Serotonini aşırı tüketmeye başlıyor.
Evet.
Serotonin azalıyor. Azalınca self medikasyon dediğimiz kendi kendini rahatlatma, kendi kendini tedavi etme davranışıyla serotonini artıran bir şey arayış içine giriyor.
Hı hı.
En kolay yol beynin öğrendiği hemen el altında bir madde var, onu almak. En kolay yol.
Hı.
Ona yöneliyor. Ama o kişi bu tedaviden sonra stres yönetimini öğrenirse, böyle durumlarda herhangi bir şekilde madde isteği geldiği zaman ne yapacağıyla ilgili psiko eğitim almışsa, ki hastanede bunu yapıyoruz. Öyle bir şey o gelebilir çünkü. Tekrar geldiği zaman ne yapacağını bilmesi, krize hazır olması gerekiyor.
Hı hı.
O krizdir o. O krizi yönetemediği için şey olmuş yani orada tekrar maddeye başlıyor kişi.
Hı hı.
Bu nedenle bu madde onun için kronik bir hastalık olarak kabul ediliyor.
Hı.
Mesela kişi şeker hastası oluyor. Şeker hastası öğrendikten sonra yediğine, içtiğine, yattığına, kalktığına dikkat ediyor. Bir iş artık o şeker onun için hayatına bir sorun olmuyor.
Hı hı.
Ama yaşamını ona göre ayarlıyor akıllı kişiler.
Hı.
İşte maddeyi bırakanlar da o hastanede tedavi oluyor ama temlerde şimdi madde bırakma tedavisi çok kolay yapılıyor.
Hı hı.
Serum takılıyor, detoks yapılıyor bir şekilde yapılıyor ama ondan sonrası asıl rehabilitasyon önemli.
Hı hı.
Takip önemli ondan sonra.
Hı hı. Hı hı.
O yapıldığı zaman bir müddet yapıldığı zaman hatta dijital takip sistemleri var şimdi. Yani biz işte uygulamaya çalışıyoruz onu, dijital takip. Gelmediği zaman onun da telefonuna da mesaj gidiyor bu şekilde.
Hı hı.
Yani böyle takip sistemleriyle hastayı takip ediyoruz.
Hı hı.
Hasta ekip şey oluyor böyle durumlarda. Hazır oluyor.
Hı hı.
Yani bir nevi şey yapmış oluyor. Yani onunla ilgili bir müdahale ediliyor.
Hı hı.
Yani hemen uzman yardımına alınıyor. Uzman yardımı alındığı için burada iş daha iyi sonuç.
Hı hı.
Takip muntazam olduğu için dijitalleşmenin faydasını şimdi biz hastane yönetim Sistemi patentini aldık, yazılım yapıyoruz. Orada onu uygulayacağız mesela. Şimdi hani biraz uygulama olmadan yapıyoruz bunu ama telefona indirme olmadan.
Hı hı.
Fakat onu da o şekilde yapabilirsek daha çok süper olacak. Yani bu nedenle bizim bunu şey yapmamız önemli burada.
Hı hı.
Yani hasta takibi bu şekilde bir hekim olarak, sağlıkçı olarak, çünkü sosyal çalışmacı takımın bir üyesi, takımın bir üyesi, evet, hekim, psikolog hepsi bir üyesi ve o şekilde bu şey yapılacak.
Doğru. Doğru. Hı hı.
Yani bu şekilde yapılır.
Evet, evet. Evet, evet.
Evet.
Hocam şeyi sorsam bir de, yani hangi tip insanlar daha bağımlılığa meyilli oluyorlar? Bu bağımlılığa iten faktörler de neler olabiliyor diye sorsam.
Tabii şimdi burada en çok bu önemli bir soru gerçekten.
Hı hı.
Yani bağımlılıkta ne oluyor? Mesela tolerans gelişiyor, aşırı kullanma oluyor. Durdurulamayan kullanma isteği oluyor. Almadığı zaman yoksunluk belirtileri başlıyor. Yani tehlikeli ve zararlı kullanım oluyor. Yani kişi alkol kullanmanın tehlikeli olduğunu bildiği halde araba kullanırken kullanmaya başlıyor. Bu ben alkolik değilim diyorlar tabii çoğu. Yani tehlikeli bir araç kullanması alkolik oldu. Mesela mide kanaması geçirmiş, gene almaya devam ediyor kişi.
Hı hı.
Böyle vardır. Yani ve böyle kontrol edilemeyen bırakma girişimleri olur.
Hı hı.
Ve hayatın artık merkezinde olur. Yani onunla yatıp onunla kalkmaya başlar. Yani sosyal, bütün normal yaşam aktiviteleri, sosyal aktiviteleri, normalleri bırakır. Hep bu bundan dolayı kişisel sorunlar yaşar. Hatta biz ona aile hastalığı deniyor bağımlılığa.
Hı.
Yani sadece kişi hasta olmuyor, bütün yakın ilişkileri bozuluyor.
Hı.
Eşi, çocuklar hepsi etkileniyor.
Hı hı.
Onun için aile hastalığı, bağımlılık hastalığı. En çok bağımlılık kimde başlıyor dediğimiz zaman böyle kişi çocukluk çağı travması olanlarda çok oluyor.
Hı.
Bakıyoruz travmatik, biz artık rutin, yani çocukluk çağı travma ölçeğini rutin her bağımlılık vakalarında uyguluyoruz. Muhakkak hepsinde ya fiziksel ihmal oluyor, fiziksel istismar oluyor, duygusal ihmal, duygusal istismar, cinsel travmalar, hepsi bunlar yaşanmışsa belirliyoruz. Onun travma çözümü yapılırsa, kişi o travmayı mantıksal bir çerçeve oturtup çözerse o madde arama davranışı da azalıyor.
Hı.
Yani çünkü o travmalar beyinde network'ü bozuyorlar, sönmüş volkan gibi duruyorlar beyinde.
Hı hı.
Ve stres altında hemen tekrar başlıyorlar alevli çalışmaya. Kişinin bu sefer zayıf tarafı nedir? Madde araması, hemen ona yöneliyor kişi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bunun gibi, yani bu nedenle bu çocuk çağı travmaları çok önemli. Bir de depresif, yani kronik depresyonu olanlar.
Hı.
Mesela depresyonuna baktığımız zaman hep böyle orta şiddette depresyon, mutsuz olan kişilerdir bunlar. Mutlu olmayı başaramazlar. Hep karamsar, pesimistik kişilerdir.
Madde kullananlar baktığımız, yani bu kişilerde tabii devamlı beyinleri stres altında olduğu için maddeyi sığınak gibi görürler. Liman gibi, sığınacak liman gibi görürler.
Evet.
Maddeyle kendilerini kandırırlar. Sahte bir rahatlatıcı bir oluyor.
Hı hı.
Beyne sahte bir rüşvet veriyor. O anlık rahatlıyor. Maddenin tesiri geçince daha kötü oluyor tabii.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu şekilde etki yapıyor. Bir diğer sebep de bu kişilerde hayatlarında anlam arayışı yapmış. Var olan anlamlar, aramakta olduğu anlamlar.
Hı.
Bunlar araştırılıyor bu kişilerin.
Hı hı.
Hayatında var olduğu, onun yani yaşamasına, mesela ben böyle bir hastada biliyorum, yaşamak için nedenim yok ki dedi.
Hı. Evet.
Bak neden alkol alıyorsun? Yaşamak için nedenim yok ki dedi.
Evet.
Pasif intihar yani.
Evet, evet, evet.
Pasif intihar yani alıp alıp ve ölüp o şekilde intihar etmiş olacak yani.
Hı hı.
Pasif intihar. Yani yaşamak için nedeni olmamak demek, hayatta yaşamak için anlamının olmaması demek. Gelecekle ilgili bir hedefinin, planının olmaması demek.
Hı hı.
Bu çağın hastalığı anomi zaten. Anomi normsuzluk. Yani anlamsızlık hayatı.
Hı hı.
Hatta büyük filozoflar ve bunların içerisinde psikiyatristler de var. Hayat absürttür. Anlam aramak absürtizm diye geçiyor.
Hı.
Absürtizm diye akım başlatmışlar. Hayatı anlam aramayacaksın, anlam aramayla savaşacaksın diyorlar. Hayat bir savaştır diyorlar.
Allah Allah.
Ya aynen böyle absürtizm diye. Bunu ben Bilgelik Psikoloji kitabında bununla ilgili bölüm ayırdım burada.
Allah Allah. Hı hı.
Yani gerçekten hayata anlam aramayı anlamsız biliyor.
Hı hı.
Anlam aramayla savaşma bana iyi geliyor diye böyle ben böyle yapıyorum diyor. En sonunda da işte Nietzsche de öyle mesela. Öyle diyerek ki ölümüne şey yapıyorlar. Yaşam mücadeledir felsefesiyle hareket ediyor onlar. Halbuki yani Darwin şu anda olsa yaşam mücadeledir demez, yaşam yardımlaşmadır der. Çünkü o zamanki bilgilerle şimdiki bilgiler çok değişti.
Evet. Doğru.
Yaşam uyumlu yaşamayı başarmaktır hayat.
Hı hı.
Yani büyük olan büyük balık küçük balığı yutuyor, hep örnek gösterilir ya.
Hı hı.
Hayır, büyük balık küçük balığı yutsa dünyada her taraf büyük balık kaplardı. Bütün denizler, okyanuslar. Öyle bir şey yok ki.
Doğru.
Her birinin bir dengesi var onun içerisinde. Hatta o küçük balıklar böyle sürü halinde büyük gözükerek yaşadıkları için büyük balıklar korkutup kaçırıyorlar.
Evet.
Büyük gözükürler onlar. Çünkü cüsse oluştururlar. Tabii o tek birçok balıktan oluştuğunu göremezler, diğer anlayamazlar ve kaçar büyük balıklar.
Hı hı.
Ama ne zaman dağılırlar o zaman av olurlar.
Evet.
İşte hastalar, zayıflar böyle. Bunun gibi müthiş bir doğada şey var. Adil bir denge var.
Doğru.
Onun için bunu baktığın açıya göre hayatta mücadele istisna, yardımlaşma esastır doğada.
Kesinlikle.
Bağırsaklarımızda vücudumuzdaki hücrelerden, vücudumuzun hücrelerinden daha çok bakteri var. Ve bunlar hepsi faydalı bakteriler.
Ne yapıyor? Bize onlar olmadığı zaman bağırsak mikrobiyotası deniyor. Bozulduğu zaman birçok hastalığın o sebebi olduğu anlaşıldı şimdi.
Hı hı.
Birçok hastalığın. Yani prebiyotikler, probiyotikler onun için önemseniyor artık. Yani beslenme alışkanlıkları doğru olursa sadece bağırsak sağlığı için değil, bütün vücut ve beyin sağlığı için önemli o. Çünkü bir nevi ikinci beyin olarak tanımlanıyor bağırsaklara.
Evet. Hı hı.
Sebebi ne? İşte bu bağırsakta beyinden sonra en çok serotonin olan yer bağırsaklar. Ya böyle işte serotonin de beynin temel yakıtı.
Evet. Evet.
Yani sonuçta bağımlılık da şey önemli. Kişinin yaşam felsefesi bağımlılık da çok önemli.
Kesinlikle. Evet.
Evet.
Çocukluk travmaları, anlam arayışı oldukça kıymetli, önemli hocam.
Evet.
Peki hocam, yani şimdi burada problemler varsa, kişi de bağımlı olduysa dönüşü için dönüşüm mümkün dediniz.
Tabii.
İyileşebiliyor kişi dediniz. Bu iyileşme kararından önce kişide ne gibi hasarlara yol açıyor bağımlılık?
Tabii bağımlılık tabii kullanma sıklığına göre, kaç yıldır kullandığına göre yani muhakkak madde kullananların çoğunda ikincil hastalıklar ortaya oluyor. İşte karaciğerde bozulma oluyor, mide bağırsakta bozulma oluyor, kalpte yağlanmalar oluyor, karaciğerde. Yani birçok, en çok da beyinde tabii hasar oluyor. Beyinde hafıza bozuklukları oluyor. Davranış beyindeki bozulan alanlara göre şey oluyor kişilerde böyle erken bunama olur mesela uzun kullananlarda beyinde hasar oluyor, beyin küçülüyor.
Hı. Hı hı.
Çünkü toksik maddeler alkolden tutun da kokain, eroine kadar hepsi illegallerde daha histotoksiktir, hücre zehiridir.
Hı.
Beyin hücrelerini zehirliyorlar. Yani o beyindeki bütün yedek olan kimyasalları kana pompalıyorlar. Kişi geçici bir doping gibi böyle bir rahatlıyor. Ondan sonra kimyasalları 3 haftada ancak eski haline geliyor. 3 hafta kişi böyle kötü oluyor, elini kolu kaldıramayacak gibi oluyor, depresif oluyor. Ya bırak artık bir müddet sonra bırak artık şey olmayı, keyif almayı normal olmak için almaya başlıyorlar.
Hı.
Ve biraz daha ilerlediği zaman artık alsam da almasam da hiç fark etmiyor ya.
Fark etmiyor.
Bir avuç kokain alıyorum hiçbir şey olmuyor diye ondan sonra hasta olduğunu anlayıp geliyorlar. Onun için bu bağımlılarda bağımlılık olduğunun tanısını biz daha önce işte bu 8 madde vardı, oradan tanı koyuyorduk. Sadece bir maddede olsa şimdi tanı koyuluyor. O maddede kontrol kaybı.
Hı.
Yani kişi hayatı üzerinde ve maddeyle ilgili kontrolü kaybediyorsa kişi bağımlılık başlamıştır.
Hı hı.
Yani tehlikeli araba kullanmak dedik, böyle zararlı kullanmak dedik.
Hı hı.
Yani planlanandan daha uzun süre kullanmak dedik. Yaşamda eşin ailesini ihmal ederek maddeye öncelik vermek. Bütün bunlar hepsi kontrol kaybı. Yani beynin ön bölgesi karar verme ve kontrol bölgesi. Kaptan köşkü beyni, frontal bölge.
Hı hı.
Oranın kimyası bozuluyor bu kişilerde. Onun için ilk 2-3 hafta klinik tedavi, yatırılarak tedavi, beyin plastisitesinin, hatta o tedavide artık biz şimdi sadece ilaç tedavisi yetmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Takiplerde biz o kişiye böyle bağımlılıkla ilgili derin manyetik uyarı, derin TMU dediğimiz, yani derin beyin uyarımı uyguluyoruz.
Hı hı.
Derin beyin uyarımı uygulayarak o kişilerin beyninde mesela insula bölgesi var. Craving dediğimiz böyle madde arama davranışıyla ilgili böyle kriz şeklinde mesela kişi şey yapar, alkol almaya gider diyelim tekel bayisine, kapağını açmayı beklemez, kırar şişe öyle içer. O derece şiddetli şey vardır.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarzdaki beynin o bölgesi o anda şey yapıyor işte, suçmuş kanun yasa dinlemiyor hiç. Birçok suç işlenen cezaevinde yapılmış araştırmalar var. Cezaevinde yatanların %63'ünde alkol ve madde var sorumlu olarak.
Hı. Evet, evet.
%63 çok yüksek bir rakam ya.
Kesinlikle hocam.
Yani bu nedenle suça da kişileri yöneltiyor, meylettiriyor.
Meylediyor. Evet.
Yani bu nedenle bu kişilerde tedavide sadece ilaç tedavisi, detoks yapmak değil, bir nöromodülasyon tedavisi deniyor. Yani tıbbi ismi. Beyni modüle eden tedaviler. Onlar yapılıyor 20 seans, daha sonra haftada bir 15'te bir seanslar halinde yapılıyor. Ve bu seansların sonucunda kişi şey oluyor. Yani kişi böyle durumlarda bağımlılığı daha hastalık, iç kontrol bozuluyor bu kişilerde. Hani kontrol kaybı dedik ya, iki türlü kontrol var. Bir iç kontrol, bir dış kontrol. İç kontrol kişi kendi gemisinin kaptanı olabilmesi. Bir kimse kendinin kaptanı olamıyorsa ona yardımcı kaptan verilir.
Evet. Doğru.
Değil mi?
Doğru.
Önce yardımcı, yerine elinden alınmaz dümen birdenbire yardımcı kaptan verilir. Ona rağmen eğer şey oluyorsa, yanlışa devam ediyorsa ondan sonra geçici olarak ve mesela bir hastaneye yatarken hasta olduğunu kabul etmedikleri için biz 2 haftalık, 3 haftalık mahkeme kararıyla geçici velayet çıkarıyoruz.
Hı hı.
Geçici vasi tayin ediliyor.
Hı hı.
2 hafta, 3 hafta, ondan sonra tedavi. Çünkü ilk 3 gün sonra ben çıkacağım, iyiyim diyor. Halbuki kaçış davranışı o, kaçma davranışı.
Hı. Hı. Hı hı.
Yani o dönemde 2 hafta zorunlu yatış var şu anda şey olan tedavide.
Hı hı.
2 haftadan sonra artık tedavi yaptın yani ondan sonra kişi o şeyden çıkıyor artık, o ilk genellikle çok ileri vaka değilse yani krizin etkisinden çıkıyor, özgür iradesini kullanabilir hale geliyor. Ondan sonra ancak taburcu olabilirsin deniyor. Ondan sonra Eğer madde kullanırsa kazanacağı, kaybedeceği şeyler konuşuluyor. Sonuç bilinci çalışılıyor. Yani bunu madde kullanmaya devam edersen 3 sene sonra ne olacak? 5 sene sonra ne olacak? 10 sene sonra ne olacak?
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili onun içine hikayelendirmeler yapılıyor, görselleştirmeler yapılıyor ve kişi farkındalık oluşturuyor.
Hı hı.
Bir de madde neden kullanıyorsa o kişi için gerekçesini çıkartıyoruz liste halinde.
Hı hı.
Bazıları keyif için kullanıyor mesela.
Hı hı.
Sırf merak için kullanıyor. Bazıları stres azaltma tekniği olarak kullanıyor. Mesela keyif için kullananlar bir müddet sonra yani mevcut hazlar, zevkleri yetmiyor. Daha fazla, daha fazla. Ben hiç unutmam, böyle bir gün bir şey vardı.
Hı hı.
Hani jigolo deniyor ya, öyle bir genç vardı. Ya dedim, yani bu işten nasıl yapabiliyorsun ki bu, yani bir şey için yani uyarılma sorunu yaşamıyorsun dedim. Ben uyarıcı alıyorum. Esrar mesrar gibi şeyler alıyorum. Yoksa öbür türlü yapamam dedi.
Hı hı.
Sahte olarak uyarıyor onu.
Hı hı. Evet, evet.
Mesela öyle uyarıyor. Ondan sonra bir müddet sonra o amaçla alıyor. Hani parasal amaçla alıyor.
Hı hı.
Ama bir müddet sonra artık onsuz yapamamaya başlıyor.
Evet, evet, evet. Hocam son olarak ailelerin de bu konuda bağımlı olmadan önce ya da bağımlı olduktan sonra tabii ki dikkatli olması lazım.
Evet.
Bazı yapması gereken şeyler mutlaka vardır diye düşünüyoruz.
Tabii yani burada aileler şeyin çok önemli. Sosyal destek.
Hı hı.
Zaten biz kliniklerde sosyal çalışmacılar vardır hep.
Hı hı.
Sosyal çalışmacıyı tedaviden sonra takip o yapar.
Hı hı.
Yani o organize eder, arar gelmediği zaman ve bu şekilde tedavi takip yapılıyor.
Hı hı.
Bunu yapamazsak eğer, yani bir müddet sonra hasta da genellikle zeki oluyor tabii kişiler.
Hı hı.
Yakınlarını manipüle ediyorlar. Tedavi manipüle ediyorlar.
Hı.
Bilgi saklıyorlar.
Hı.
Yani bu nedenle yani bu kişilerin tedavisinde uzman bir aile çalışılıyor. Anne baba ebeveynlik stillerine bakıyoruz. Çoğunda da emin olun gençlerde özellikle anne baba tutum hataları var. Yani böyle şey var. Çok sevgi, çok gevşek disiplin var ya da tutarsız disiplin var.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk kurallı hayatı öğrenememiş, sorumluluk duygusu öğrenememiş, özgürlüğü öğrenmiş, sorumluluğu öğrenememiş.
Hı hı.
Sorumsuz yaşamak olunca da nerede duracağını bilmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve hiperaktivite, dikkat eksiği olanlar da bağımlılıkta risk grubundadırlar, adaydırlar mesela hastalık olarak.
Evet. Evet, evet. Evet.
Yani bu nedenle bütün bunlar hepsi, yani bu bir ekip işi. Sadece psikiyatristler olmaz.
Evet, evet. Evet.
Klinik psikolog lazım, bağımlılık danışmanları lazım, sosyal çalışmacılar lazım ve rehabilitasyon en önemlisi, yani üçüncül koruma diyoruz ona.
Evet.
Birincil koruma olmaması için çalışmak, ikincil koruma böyle riskleri önlemek, yani risk grubunlar ve üçüncül koruma da nüksetmesini önlemek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani üçüncül koruma Türkiye'de zayıf maalesef.
Hı hı.
Türkiye'de zayıf yani bunları yapmadıkça biz bağımlılık grafik olarak artıyor hızlı.
Evet.
Türkiye'de de artıyor, dünyada da artıyor ama Türkiye'deki dünyanın ortalamasından daha fazla artıyor maalesef.
Hı hı.
Evet.
Dikkatli olmak lazım hocam.
Evet.
Bu bağımlılığa iten sebepleri azaltmak gerekiyor. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ağzınıza sağlık hocam.
Rica ederim, rica ederim. Estağfurullah. İyi yayınlar, iyi çalışmalar rica ederim, rica ederim.
Kolaylıklar diliyoruz, hayırlı cumalar diliyoruz. Sağ olun.
Estağfurullah.
Sağ olun hocam. Efendim, Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla bağımlılık konusunu konuştuk.
Sağ olun.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi bir şarkı dinleyeceğiz. Akabinde.